Herkese merhaba. Bugün rotovatör çekiyoruz. Tarih 5 Aralık Cumartesi. Yer biraz kesekli. O yüzden rotovatör çekiyorum. Yulaf ekilecek yere. Şu an bulunduğumuz kısım, yani şöyle söyleyeyim. Sileceğimiz de bozuk. Şu an bu kısım işte yazın gelmiştim. Pulluk batmadı falan. Öyle bir yer yani şu anda. O yüzden birazcık daha rahat gidiyor buralarda. Yani rahat dediğim daha şey gidiyor böyle. Sallanmadan gidiyoruz. Oturduğu için yer. Üstüne yağmur yağmış birazcık. Şimdi ben bu tarlayı kısaca anlatayım. Bu tarlayı önceden bir çekmiştim galiba. Bir tiller videom vardı. Bir iki sene önce falan. İşte kazaya çekimi falan. Tillerden bahsediyordum. Bu tarlayı aldığımızdan beri biz hep çamurda sürdük. Bizden öncekiler de öyle sürmüş galiba ve üstten işlemişler birazcık.
Bu yüzden burada işte pulluğun batmama sıkıntısını yaşıyoruz veya tav üstte kalıyor. Bu yüzden buna bu sene şey yaptım. Çizelin 9'lu çizelin bacaklarını söktüm. İkili yaptım. İkiliyle şaseye kadar 72 santim falan o ayaklar işte bir herhalde 60, 55, 60 santim işlemişizdir. Sıra arası da zannedersem 90 santim. Bir gidiyordum böyle, bir de onun ortasından geliyordum falan, öyle bir şey yaptım. Ardından hemen nadas yaptık. Ya birkaç gün içinde oluyor yani bu. Sonra da işte 15-20 gün oluyor. Burası nadas yaptık. Yani hepsi peş peşe, anlatamadım tam. Hepsi peş peşe yapıldı. Şimdi rotovatör çekiyorum. Dediğim gibi tarla çok çamur oluyor. Şu an bu tarlayı böyle görmek mucize gibi bir şey yani, öyle söyleyeyim size. Çok tuhaf bir toprağı var. Hele şöyle şu ilerideki dereler. Bayağı bir şey oralar. Sıkıyor. Bu yüzden böyle bir uygulama yapıyorum. Aslında yulaf ekilecek yere böyle bu kadar işleme gerek yok. Bir tiller geçen sene bir tiller çektim. Üstüne tırmık. Ondan sonra tek sıralı bir tırmığımız var bizim. Onun arkasında yulaf yuvak taktım. Öyle hazırladım yerini. Biraz da geç kalmıştık. Bu yüzden geçen seneden az bir şey tecrübemizi bu seneye aktardık yani, öyle söyleyeyim size. Kuruda işini halledip ondan sonra bir tane de tırmık çekerim buraya. Daha sonrasında Şubat, Mart gibi ekimi yaparız inşallah, öyle tahmin ediyorum. Ha, yağmur yağmaz belki hiç ekmeyiz. Böyle kalır, nadas kalır. Belli olmaz bu işler. Belki ayçiçeği ekebiliriz. Gerçi tohumumuz hazır ama yulaf. Yine de sağımız solumuz belli olmaz. Her çiftçinin olduğu gibi. Bir bakarsın çok yağmur yağar, hiçbir şey ekemezsin. Ekmeği fırsatını inşallah öyle yağmur yağar ama buğdaylara yarar. Böyle yani. Şu an rotovatör 3.15 3 3000 tabii 3.15 işte. 3 metre falan yer götürüyor. Devrimiz 590 600 o arada gidip geliyor. 18 gazdayız.
Hızımız 5.5, 5.6. O arada gidip geliyoruz. Çok aşırı kesek varsa ve beyaz kesek varsa, yani normal toprak keseği değil de böyle büyük, şu tepelerde çıktı birazcık. Oralarda bir vites daha düşüyorum. İyice ufalasın diye. Çünkü rotovatör böyle şey yaptığı için birazcık şöyle şey yapıyor böyle. Oynama eğiliminde. Öyle söyleyeyim. Dik rotovatör gibi değil pek. Yani dik rotovatör gibi değil. Aslında kullanmadım ama onu öyle söylüyorlar. Biraz daha ağır. İşte kalkmıyormuş falan filan. Bu sene aldık bunu. Yerlerimizde çok kesek olunca mecburen böyle bir şey tercih ettik artık. Mecburiyetten yani, öyle söyleyeyim. Normalde çok kullanmayacağım ben bunu yani hani ne bileyim. Kuru tarım yapan birisi için gereksiz. Öyle söyleyeyim. Ama bayağı bir kesek vardı. İşte yulafa yöneldik. Onu ekiyoruz, bunu ekiyoruz falan. İşte ayçiçeği ekeceğiz seneye. Onun sapını parçalamaya falan filan. Pancar yerlerinde kullandım bu sene. Bayağı bu sene bir 600 dekar civarında çekti bu. Yani burayı da bitirse işte 700'e yaklaşacak. Kuruda performansı harika. Kuruda o kesekleri paramparçık ediyor. Ama çamurda hiç çalışmıyor. Biraz sonra aşağı inersem gösteririm. Bakın bu kurulukta bile içine üst duvarına çamur doluyor. Yani çamur dediğim tavlı toprağa doluyor. Ve sertleştiriyor o tabakayı da yani, öyle söyleyeyim size. Böyle doluyor yani, hani sadece sıvayıp bırakmıyor. Doluyor, sertleştiriyor bir de. Birazdan inip göstereceğim. Aslında bunu Easy Lift'te kaldırsam olur ama biraz fazla yamuluyor sanki şey. Şaftı döndüğüne bunda hani kaldırınca kesmiyor şaftı. Bu yüzden şöyle elimle kaldırıyorum. Yani diğerini yapmak biraz zor. Onu da yapıyorum ama yani kaldırıyorsun, kapatıyorsun. Sıraya girince tekrar açmak zorundasın ya. Onu da yapıyorum ama bu biraz daha kolayıma geliyor.
Yer bu arada işte 16 inç pullukla yaptım burayı. Mesela şurasını ben yapmışım. Diğer kısma geçince babam yapmış birazcık. 13 inçle yapıldı. Dediğim gibi kuru da çok güzel ama tavda pancar yeri hazırladım. İşte 140 küsür deker. Belimi ağrıttı yani o kadar. Size az sonra yine anlatacağım o kapak mevzusundan belimi ağrıttım yani, düşünün. Hani böyle çuval bile kaldıramadım oraları ekerken. Yani siz siz olun. Çamurda zorunda değilseniz rotovatör kullanmayın. Yatay rotovatör kullanmayın. Özellikle çamurda, kuruda güzel. Ben beğendim yani. Bilmiyorum, dik rotovatörle çalışmadım ama dik rotovatör birazcık daha kuruda performansının düşük olduğunu düşünüyorum şahsen. Ama birebir canlı olarak görmedim ben. Ha gördüm, pardon ya, görmüştüm. Bizim köyde bir abinin videosunu çekmiştim drone'la. Gördüm. Yani canını alıyor motorun. Ama kesekleri yatay kadar parçalamıyor. En derin halinde çekmesine rağmen. Ya bilmiyorum, devirsiz gidiyordu, bilmiyorum. O da olabilir. Ya bunda da mesela devir verme. Gidersin, seri 2 ile bile gidersin yani. O bahsettiğimde böyle motorun canını alıyordu. 140 beygirdi, Landini'ydi. Böyle canını alıyor motorun. Yani hani tabii güzel ekim yatağı hazırlıyor ama yani kuruda birazcık zayıf dikler. Ama çamurda harika. Motordan inme bir daha. Yazlıkçı adama dik rotovatör.
lazım. İşte bana da dik al falan filan çok çok kişi söyledi yani bana. İşte yatayın devri bitti. Ne yapacaksın? İşte bu daha kolay falan filan. Ama bilmiyorum. Gönlümüz bundan yanaydı. Buna karar verdik. Markası Toscano bu arada. Söylememiş olabilirim. Şuralar çukurları kapatmıştım ben Van Bey'le dün akşam. Buraya gelmeden önce. Onun şeyi yani hani sürülü değil normalde. Bütün çukurları kapatıyorum. Ondan sonra sürüm yapıyorum. Yani bir daha uğraşmıyorsunuz oralardan geçip falan. Çukur kalıyor zaten. Ya Van Bey'le geçseniz bile çukur kalıyor, öyle söyleyeyim. Şuradan fark etmiyorsunuzdur da ben görüyorum yani arazinin şu anda engebelli olduğu yerlere, çukurlara. Yine videoyu çok uzatıyoruz ya. Şimdi şurada biraz gidelim. Aşağı ineyim. Göstereyim size o göstermek istediklerimi. Düzlüğe çıkalım. Bu arada drone'la da çekim yaptım. Onu da videonun başına veya sonuna bir yerine koyarım. Muhtemelen. Bu arkadaşlar şimdi şunu kafamdan çıkartayım. Şimdi arkadaşlar bunun hareketi yatay. Bunlar ileri doğru. Ya biliyorsunuzdur zaten. Hani yine de anlatayım. Bunun stili böyle. İşte şu anda kaç santim mesela? Bir karış, bir karıştan birazcık daha fazla yer işliyor. Derinliği. Ya 3.15. İşte şu kapaklar arkadaşlar benim belimi ağrıtan lanet kapaklar. Bunları dur şunu kaldırayım öyle anlatayım. Bu arada derinlik şuradan veriliyor. Bu merdanenin üstüne gidiyor yani makine. Şu an şurası en derin oluyor. İşte şurası 1, 2, 3, 4. Yani hatta 2 bile diyebiliriz buna, bilmiyorum. Ben şu şeyi kullanıyorum yani. Şu, şu. Bir de şu deliği. 3 tane deliği kullandım ben. Diğerlerini hiç kullanmadım. İşte pancar yerlerini birazcık kaldırdım. Çamur doladığı için. Şunu kaldırayım. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi görüyorsunuz toprağı. Yani kuru değil mi? Yani bence kuru. Bana göre tav değil. Çamur değil. Kuru. Ama şimdi içine bakalım. Bakın arkadaşlar. Fark ediyor musunuz bilmiyorum ama gördüğünüz gibi üstlere ve arka kapaklara şey yapıyor. Sıvama yapıyor. Yani yatayın sıkıntısı bu. Şuralar. Bakın arkadaşlar. Şu kapaklar. İşte bu kapaklara pancar yerlerinde çamurda bu doluyor doluyor doluyor. Ta böyle geliyor kapak. Şunun delikleri var. En üstte almıştım. O doluyor ve şöyle şu stille normalde böyle oynayıp işte temizleyebiliyorsunuz kapağı falan. Ama o sıkıştırdığı için şöyle ta yukarı geliyor. İşte o zaman hiçbir hareket yaptıramıyorsunuz makineye. Çok sıkıntı bir şey. Yani gördüğünüz gibi bir sürü toprak düştü. Bakın. Bu tarafta da var. Yani tuhaf. Normalde yapmaması lazım. Hani tavda falan kullananlar varmış bunu. Ama ben bilmiyorum ya, ben de beceriksiz. Ya çok devir veriyorum makineye, bilmiyorum. Şimdi 600 devirde en kumda devir yani şimdi bir düşününce. Sonra arkadaşlar bu pancar yerlerinde bunları yamulttu, bakın araları açtı. İşte keşke bu kapakları sökseymişim bile yani pancar yerlerinde. Yine faydası olacakmış. İşte boru merdanesi var. Yani ekim için yer hazırlıyor. İşte şu halden şu halden şu hale getiriyor. Bunun üstüne bir karkış kıyamet neydi? 3G miydi? Gargış kıyamet. Yağmur yağınca, kar yağınca bu biraz daha sıkılaşır. Sonra ben de bir tırmık çekerim. İnşallah başka bir işlem istemez.
Etmek burada. Kışa öyle girmesini istiyorum. İnşallah bir sıkıntısı olmaz bunun. Bu arada arka kapaklar, az önce unuttum söylemeyi. Toprak içinde dolanıyor dolanıyor. O kapak da düzeltip geliyor böyle. Yani sıyırıp geliyor. Onu kaldırdığınız zaman önden aldığı toprağı merdaneye doğru atıyor. O zaman da ne oluyor? Böyle engebelli bir şey oluyor. Yüzey oluyor. Yani traktörle gidin böyle zıplar yani. Şu anda güzel. Bir de şu dezavantajını söyleyeyim. Makine hafif. Bu Toscano'lar biraz daha hafifmiş. İşte Hisarların falan biraz daha ağır. Mesela Hisarların 1400 kiloyken bu yatay rotovatörü 3 metresi. Bunun 950 veya 1 ton falan bu. Öyle hatırlıyorum ben ama. Bu da kalkma yaşıyormuş. Yapıyormuş bazı zamanlarda. Bir abimiz söyledi. Şimdi kalkma oldu mu sıkıntı. Yani kalkma dediğim az önce bahsettiğim pürüzlü bırakma durumu. Arkasından bir şey ekemezsiniz yani. Bir işlem illa bir tane daha işlem ister. Öyle arkadaşlar, kapatayım videoyu. Çekemiyorum. Bu sene hiç çekmedim video. Yani çektim de koymadığım olabilir bir iki tane ama ya hem zamanım yok hem bu sene full köydeydim. İşte köyde internet zayıf falan filan biliyorsunuz yani. Öyle arkadaşlar. Dediğim gibi Aralık 5. Yani neredeyse 2020 bitti. Yani bu sene işlerden başımızı alamadık. Yani şu anda böyle şeyim. Hani boş sayılırım. Hani birazcık keyfi yapıyorum yani aslında bunu. Sürümü, videoyu. İşte drone getirdim falan. Hani birazcık boşluktayım, öyle söyleyeyim.
Neyse videoyu kapatayım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ne diyeyim, evde kal. Evde kal YouTube.